Başkan Feridun DEMİRCİ Milletvekili Aday Adaylığını açıkladı. Konya'nın bilinen genç iş adamı ve aynı zamanda Yeniden Refah Partisi Konya İl Gençlik Kolları Başkanı Feridun DEMİRCİ Milletvekili Aday Adaylığını açıkladı. Göreve geldiği günden beri yaptığı çalışmalarla dikkatleri çeken ve altı Şubat'ta hepimizi derinden etkileyen asrın felaketinden sonra bölgedeki yoğun çalışmalarıyla da gündemde olan Yeniden Refah Partisi Konya İl Gençlik Kolları Başkanı Feridun DEMİRCİ Partisi'nde yapmış olduğu yönetim kurulu toplantısında aday adaylığını resmen açıkladı. Başkan DEMİRCİ, ülkemizde ve Konya'mızda milli görüş prensiplere uygun genç, dinamik bir yönetim hasıl olmuştur. Bu vesile ile Gençlik Kolları Genel Başkanımız Sayın Melih Güner ve İl Başkanımız Sayın Adnan Acar'la yaptığımız istişareler sonucunda Yeniden Refah Partisi Konya Milletvekili aday adayı olma kararı aldım. Partimiz, milletimiz ve şahsım adına hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim, diye sözlerine ekledi.